Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün bir değişiklik yaptım. Bugün dedim ki üst koridorda bir günde ben eğleneyim abi, Yasuo oynayayım. Bakalım nasıl olacak? Karşımda bir yakıncı şampiyon var. Yasuo'nun hard C T'si Riven abi. Bakalım adamı kesebilecek miyiz, kesemeyecek miyiz? Adam Ignite girmiş, bir girmiş, biz bariyer girdik. Zorlu, çok zorlu bir lane aşaması olacak ama karşıda iki tane A D C var. O yüzden Yasuo aldım. Trollemek amaçlı değil yani. Rahat düşürebilirim. Biraz farm fırsatı yaratırlarsa bana iki itemde üç itemde yargı dağıtırım diye düşünüyorum. Yasuo'yu en son ne zaman oynadım? Bir elli gün falan oldu. En son videom ne zaman Yasuo? Şöyle bakayım hatta. İlk kez oynadım, çok riskliydi. iki ay önce. elli günde değil altmış yetmiş gün önce Yasuo oynamışım. Bu da ikinci oynayışımız. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı abi. <laughs> Hadi oyuna başlayalım. Demişsiniz ki göz altların çok mosarmış, mosmor olmuş abi. Biraz dinlen falan da abi geçmiyor artık. Ben onun bilincindeyim. Geçmiyor. Kürmür yapmam gerekiyor. Böyle salatalıklı malatalıklı koyuyorsun ya, o morluğu alıyor. Ondan yapmam gerekiyor. Onun için de daha var. Bir, birkaç ay daha var. Şu turnuvalar bir bitsin. Hele şu sırtımız bir düzeliğe gelsin. Ondan sonra abi. Son Origins kaldı işte. Origins'te kazanırsak, nasip kısmet ederse oradan da bir offline'larda görüşürüz modu olacak. Artık oraya gitmeden abi herhalde hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi bu lane'i böyle ayarladık.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin.
Çocuk bence Riven O T P, tamam mı? Riven'ın Yasuo'yu alacağını biliyor. Ancak lane'in durumundan bir haberdi. Ha, benim iki level olmam onun için çok garip bir durumdu şu anda. Erken bir item alıp gelebiliriz. Şurada bir görüş sağlarsak. Ignite gitmedi değil mi? Şimdi W açmayacağım. Şu an W'lük bir şeye ihtiyacım yok. Bunları alıp tekrardan gidelim. Benim şu an öne geçmem bu arada bayağı tatlı olmadı mı? Yasuo ile böyle erken safhada öne geçmek iş yapar. Ki yine alır beni. Bakın iki level, üç level, dört level alır. Daha böyle itemler tam oturmadan alır. Ama full itemde eğer şey yaparsak, doğru oynarsak alabiliriz. Pasifim var. Şöyle de Q'sunu doşlarsak. Böyle de bunu kesersek bizim için Word olur abi. Bu arada gerek var mı? Aldınız mı oğlum onu? Base alıyor. Ben tekrardan base atıyorum. Aşağı geliyor kanka. Kha'Zix. Kha'Zix aşağı. Çık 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 çık. Çık tek atar. Çık tek atar.
Lan ne gerek var lan, ne gerek var lan, şu kadarcık bana bunu da şu kadarcık bir mantık gösterseniz lan, bu kadarcık lan. Bu kadarcık mantık yok. Gerek yok bir tanem, ne alakası, adam zaten orada, al. Bu da iki. O adamı hype'ı yakalama, yakalamaması gerekiyor. İtmiyorum lane bana itsin diye. <clears throat> Buradaki scuttle'ı da alacak. Oradan sonra da bana bir selamünaleyküm der mi?
Rakip katledildi.
Kha'Zix nerede? Mid'de. Base alıyor. Tamam, benim için rahat şu anlık.
Geliyorum.
Zıplatırsa oynarım.
Rakip katledildi.
Tamam. Ulti spamladım ama zıplatmadığı için gerek kalmadı bile. Kha'Zix'i base atıyor olarak gördüm ben. Siz de öyle görmediniz mi? <clears throat> Almıyor. E, X P'ye bakıyor. X P'ye bakarsa benim işime gelir. Sanki bir daha buraya uğrayacak ya. Slick yok. Slick olsa. Güzel hissettim de.
Seriye bağladı. Orta kule geliyorum. Alt kule saldırı.
Ah be, ultiye bassaydım acaba alabilir miydim?
Son nefes.
Ultiye bassaydım acaba alabilir miydim ya? Ultiye basamadım. Öyle bir kullan gelmedi de. Q'dan sonra ulti spamladım gelmedi de. Dur lan, ne aldık? Ayakkabı yapıştırsak mı direkt? Ben buraya geliyorum. Fizz falan var, hoplatır zıplatır belki iş yaparız.
Orta kule saldırı altında.
Riven'ı zaten daha düşürmeme gerek kaldı mı? Kayısı burada.
Rakip katledildi.
Nice çocuklar. Al onu oğlumun da. Of.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Of. Ben burada base'imi atarım. Herkes base'ini atıyor.
Çok kumar. Şimdi o bana kayacak, tamam mı? Eğer ultisi varsa eğer. O bana kaysa ben onu E, E Q yapsam. Yok abi. Base de attırmıyor. Bozmaya çalışacak da. Bu sırada bu, bu kasılıyor. Çakal yok mu bu çakal? Bunu kastırmak istemiyorum. Bunun late game'i beni deler geçer. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle yürürken siz de tatlı tatlı like'larınızı videoyu şöyle boşaltır mısınız? Böyle güzel güzel kaldırın bakalım. Hyper carry'im. Güzel. O toplar üçte üçü var. üçte üçü var.
İki. Üçte üç.
Çok iyi.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Saldım ben orayı. Kha'Zix bana mı gelecek? Bir yüzde doksan bana gelecek. Riven oraya gittiyse Kha'Zix bana gelir mi acaba? Öyle bir durum da var tabii ki de.
Takımın ejderi katledildi.
Aldı. Gereksiz bir gidiş. Geç kaldım gitmek için. Bir de öldün orada büyük ihtimal. Yo. Bu lane'i bir alt alalım. First Tower'ım bu. Tamam. Güzel.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kha'Zix şurada mıdır lan? Yo.
Seriye bağladı.
Ebedi bitti.
Alt kule saldırı altında.
Şuranın görüşünü alalım.
Orta kule saldırı altında.
Kanka bunları kesebiliriz aslında.
Geliyorum.
Vadi gidecek farkındayım ama.
Vadinin alametine, vadinin alametine saldır. Vadinin alametine saldırı altında.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Aldın ben sen onu. Aldın onu. Hadi oğlum. Bir Q'da kay. Aslanım benim be. Riven geliyor.
Vadinin alametinden uzaklaş.
Riven geliyor. Dikkat ki.
Vadinin alametini çaldı.
Çaldı mı? Oğlum alamaz lan seni. Onun şeyi farmı çok az. Bir midde vukuat yapabilir miyiz?
Rakip katledildi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ah be! Patlangaca vurdu. Aldın oğlum onu.
Rakibi katletti.
Ben aldım.
İkide iki.
Baba çok temiz oynadım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hatta ver onu bana, onu hak ettim ben. Neyse abi, açgözlük yapmayalım. Base alıyorum tekrardan. Bu sefer ayakkabı alacağım. Roket kemeri tamamlayacağım. Şunu ver kanka bana. Mahvolmuşu alacağız. Mahvolmuştan sonra ne yapabiliriz? Riven çok kötüsün. Allah seni kahretmesin ya. Ben Riven'a oyumu veriyorum abi. Rey'imi Riven'a veriyorum. Kanka ne yapacaksın? Onu keseceğim mi?
Rakip katledildi.
Abi çok kötüsün ya.
Rakip katledildi.
Pasifim dolar mı lan? Tek yemeyelim mi burada? Kısa sürdü. Büyük ihtimalle bir tane daha Yasuo ile birleştireceğim eğer oyun satılmazsa şu anda. Oyun satılırsa kazanamayız çünkü iki tane carry'leri var ve Kha'Zix tek yakaladığını öper büyük ihtimal. Şu okyanusu alalım. Bence benim fikrim. Okyanusu alalım.
Durdurulamıyorsun.
Devam et kanka.
Rakibi katletti.
Devam et kanka.
Uçuyorsun.
G G V P F F verin. Şu an hakkı F F'tir. Oğlum Riven ölmedi mi hala? Riven nerede abi? Adam yok oldu beyler.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ha, F F geldi. Tekrardan yeni bir maça geçiyoruz abi. Tut lan onu. Aynen öyle. M V P de almışız. yirmi K'da hasar atmışız.